Herkese merhaba, kanalımıza
Merhaba.
Herkese merhaba.
hoş geldiniz.
Ya ama ben de bir yere oturayım.
Benim adım Tuana.
Gelin buraya.
Benim adım Sudenaz.
Onun da adı Ecrin. Bugün sizlere büyüyünce hangi meslekten
Niye? Oraya otur, oraya otur.
Orada yer yok.
olacaksın testini yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Zaten ben birinci.
Şimdi ilk benim. Büyüyünce hangi meslekten olacaksın?
Ya ama hiç görünmüyorum ben.
Benim zaten buna görüneceğim. Herkes sıra sıra. Sakin misin yoksa kıpır kıpır mısın? Ben fazla gürültüyü sevmem. Kendi halime bırakırım. Bakarım. Her ikisi de denebilir. Kıpır kıpırımdır, yerimde duramam. Her ikisi de denebilir diyeyim. Büyüyünce hangi meslekte?
Onu da Ecrin yapsın.
Hangi dersi severse her ders seviyorum. Ayrımcılık yapmam yani.
Hangisi?
Matematik.
Hangisi?
Ben ayrımcılık yapmam
Ama ben görünmüyor.
Ben de görünmüyor.
yani. O değil. Matematik. Yani Türkçe değil, matematik.
Ben Ecrin.
Büyüyünce... Aa, dur. Ay ne yapıyorsun Sude?
Ya ne yapıyorsun? Kayın biraz.
Arkadaş çevren nasıl? Bir iki tane ne?
Kay. Kay.
Az ne de çok. 3 8. O saymayacağım kadar fazla her yerde arkadaşım var. Kesime bereket. Yani o değil, böyle hem B şıkkıyla hem de C şıkkı.
Gelin buraya.
İkisi bir üçüncü diyeyim.
Ama gelin buraya Tuana.
Kesime bereket. Ama o kadar yani fazla değil. 3-8 tane de değil. Ya mesela 3 4. sınıftan var, 5.
Evet arkadaşlar.
sınıftan var.
Evet.
Ben neydim sonra? Sen birinci seçtiler hangisi? Einstein, Hannah
Ben de sıra.
Ne?
Montana ve Demi Lovato.
Ben ikiyim.
Bana ne diyebilirim ki?
10 tane de soru.
Hepsini seviyorum, birkaç hariç.
Ne, ben ne yapayım? Tamam, üçümüzün toplamı 30 tane.
Tanımıyorum. Einstein ne?
Evet arkadaşlar.
Bana ne diyebilirim ki?
4 tane orada olsaydı 40 tane.
Hepsini seviyorum, birkaç hariç. Büyüyünce hangi meslekten olacaksın?
Son
Siz?
Hangisi senin daha yakın geliyor? Yakın. Herkese olumlu bir çocuğum. Çocuk ne ya? Her ikisi olumlu bir çocuğumdur. O zaman ben 400 diyorum. Hangi renk sever? Göze çarpan her renk, kahve tonları. Ben göze çarpan her renk. Ne?
Bakalım neyi.
Değiştiremiyorum. Sonuç pop yıldızı. Pop yıldızı mı olmak istemiyorum. Sesin güzel. Aa!
Şimdi arkadaşlar Ecrin'de.
Ama dur. Sonuç bir şey çıktı, onu okuyamadım. Lan. Ya pop yıldızı. Tamam, sonra okumayacağım, hadi sıra sende. Hı.
Arkadaşlar. İlk buradan başlıyoruz değil mi?
Evet.
He, ikinci soru bu.
Hangi ders seversin? Hangi dersi severim? Okul soruyor ama.
Okuyorum.
Sesli oku sana bir
Sana bir ünlü seç deselerdi. Hangisini?
En iyisi. Bence aşk. Söyleyeyim.
Bu. Ben
Hangi sayı daha
Bana 400 daha yakın geliyor.
Bana 500 daha iyi. Hangi renk seversin?
Göze çarpan renk.
Pop
Pop yıldızı. Dur bir dakika.
Şimdi
Bakayım. Sesin güzel ise hemen işe başla. Arkadaşının seni bekler. Onları bu güzel sesinden mahrum kalma.
Şimdi ben de arkadaşlar.
Hadi. Bombasını.
Hangi dersi seversin? Her dersi severim. Ayrımcılık yapamam yani.
Aa, onu seçmedim.
Arkadaşlar onu
80 matematiği seçtin. Değiştir, artık değiştiremiyorsun.
Arkadaş
Arkadaş çevren nasıl?
Bir iki tane. Ne az ne çok, 3 8 arkadaş.
Oha. Hadi tıkla. Sana bir ünlü seç deselerdi. Hangisini seçerdin?
Hangi sayı sana?
Sana sen demiştin ki 500.
Hangi renk seversin?
Size çarpan
Göze çarpan her renk kahve. Evet arkadaşlar, sabır.
Serbest meslek.
Rahat ve gibi git.
Kendi dükkanını aç ve keyfine bak.
Tamam.
Ha ha.
<laughs> Evet arkadaşlar, beğendin.
Arkadaşlar Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı ve istekinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.
Hoşçakalın. Bye.